Bugün sizlerle birlikte yumurta açacağız. Şimdi açalım. Bunun açma yeri nerede? Burada. İlk yumurtamız geldi ve içinden yapboz çıktı. Süper kahraman stickerları çıktı. Bir de şeker çıktı. Bunları hemen buraya koyalım. Şimdi bunu açalım. Aynısı içinden çıkabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Brawl ben bugün videoda değilken hamur çıktı. Bana Frank çıktı arkadaşlar videoda değilken. Brawl Stars'ta bir tane daha şeker, bir tane kalıp ve yine süper kahraman stickerları arkaya düştü. Şöyle. Şimdi küçük.